Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda 200 TL altı gaming set topladım arkadaşlar. Emeğe saygı olup kanala abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle bir videonun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Pek vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Ve bunu da söylemeyi unutmadan açıklama kısmında bu ürünlerin hepsinin linkine ulaşabilirsiniz. Bir de N11'den topladım arkadaşlar ben bunları. Şimdi neden N11'den topladın? Senin kanalın AliExpress, Gearbest üzerinde bir kanal değil mi diye soracak olan arkadaşlar da. Yani AliExpress'te falan çoğunlukla Motospeed var arkadaşlar. O da pahalı olduğu için, bizim bütçemiz 200 TL altı olduğu için de arkadaşlar ben de N11'den toplamak istedim. Yani açıklaması bu. Neyse, hemen videomuza geçelim. Videomuzun birinci sırasında klavye ve mouse seti var arkadaşlar. Onun için Tigo SK2 setini öneriyorum size arkadaşlar. Ben de bunları almayı düşünüyorum. Bu gösterdiğim hepsini. Gerçekten çok ucuz bir fiyat performans ürünü arkadaşlar. Görüyorsunuz bu şekilde beyaz rengi var. Ya Blue Switch kullanılmış ama Blue Switch'lerin markası gösterilmemiş. Ben bununla ilgili videoları izledim arkadaşlar. Siz de böyle YouTube'da arattırarak bulabilirsiniz bunun videolarını. Ve 15 tatilde de ben de bunları almayı düşünüyorum. Ve alınca da zaten kutu açılımını ve detaylı açıklamasını yaparım. Oradan da görürsünüz arkadaşlar. Böyle bir klavye, mekanik klavye, ışıklı. Yani çok güzel bir klavye arkadaşlar. Tam bir fiyat performans ürünü. 100 TL'ye alabileceğiniz en iyi klavyelerden biri arkadaşlar ve mekanik klavye ayrıca. Gerçekten çok güzel bir ürün. Ve diğer ürünümüze geçelim. Diğer ürünümüzde bir mikrofonlu kulaklık arkadaşlar. Oyuncuların vazgeçilmez bir ürünü. Yani bu oyunun kaderini belirleyecek ürün arkadaşlar. Mikrofonlu kulaklık. Yani bu sayede takım arkadaşlarınızla konuşarak daha özellikle LoL oynayanlar, CS oynayanlar, Zula oynayanlar için bu çok önemli arkadaşlar takım oyunlarında. Yani bu eğer öyle oyunlar oynuyorsanız ve böyle bir mikrofonlu kulaklığınız yoksa ve bütçeniz de düşükse 40 TL arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Tigo S G1000 mikrofonlu gaming klavye arkadaşlar. Ayrıca LED ışığı da varmış. Böyle farklı renk seçenekleri de var. Böyle sarısı falan da gerçekten çok güzelmiş. Siyah da gerçekten çok güzel arkadaşlar. Sanırım böyle deri gibi bir şeyden yapılmış arkadaşlar. Yani bu da tam bir fiyat performans ürünü. Bunu almanızı tavsiye ediyorum ve sıradaki ürünümüze geçelim. Sıradaki ürünümüzde bir Tigo S Gaming mousepad arkadaşlar. 3 tane çeşidi var. Fiyatı gerçekten çok ucuz bir mousepad'e göre 25 TL.
Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle kocaman 80-30 boyda. Yani gerçekten arkadaşlar yani çok büyük. Ben bunların hepsini alacağım arkadaşlar. Alınca da zaten kutu açılımlarını ve detaylı incelemesini görürsünüz. Böyle arkadaşlar, gerçekten tam bir fiyat performans ürünü. Ben bu ürünleri çok beğendim arkadaşlar. Ve siz de bu ürünleri almak istiyorsanız açıklama kısmından linklere tıklayarak bu ürünleri alabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.